Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğretici bir video yapacağım. Onu söyleyeyim. Nasıl bir videosu arkadaşlar? Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl kapı zili yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Burada örnek bir ev var. Şöyle ben villa yaptım. İsterseniz içinde falan size. İçini daha yapmadım ama. İşte görüyorsunuz, öyle villa yaptım. Sandıkta da böyle eşyalar var. Bu merdiveni şey bilir. Anladın sen. Neyse. Burada işte balkonum var arkadaşlar. Akşam olmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bize gerekenler redstone ve şu ikili, yani işte bunu biliyorsunuzdur yani şundan. Bir düğme, bir nota bloğu, bir de altın bloğu arkadaşlar. Şimdi şurayı ben bir kıracağım. Arkadaşlar eğer kapının yanına yaparsanız düğmeyi, yani şu düğmeyi kapının yanına yaparsanız, yani kapının yanına yaparsanız arkadaşlar kapı açılır. O yüzden olmaz. Bir yanına yapmanız gerekiyor. Yani bu tarafa yapıyoruz. Ben buraya mı yapsam? Ya burası daha iyi ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi buraları kırıyorsunuz. Şöyle. Şöyle tamamdır. Sanırım bu kadar yeterliydi. Allah dur, katman kayasına geldik. Şu şey yap, tamamdır. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. İlk başta buraya düğmemizi koyduk ya. Buraya redstone'ları aktif yani koyuyoruz. Biliyorsunuz buraya yazınca redstone çalışacak. Ve arkadaşlar buraya ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şundan şöyle, bunu da böyle yapıyorsunuz. Şuraya bir tane daha, dur pardon böyle koymuyoruz. Evet böyle arkadaşlar. Sonra burayı şöyle kazıyoruz işte. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur. Ha, tamam. Ben bu arada bu şey değil. Oraya koymak için yapıyorum bunu. Abla buraya blok koyulmuyor. O zaman ne yapacağız lan biz? Bir dakika. Tamam, sıkıntı yok. Buraya altın bloğu koyup nota bloğunu buraya koyarız. Evet evet. Evet böyle yapacağız arkadaşlar. Altın bloğu niye koyuyoruz diye soracaksınız. Yani soracaksınız. Arkadaşlar altın bloğu nota bloğunu nota verebiliyor. Buraya 5 adım arkadaşlar. Bakın 5 kere tıklıyoruz. Buraya 5 kere tıklıyoruz. Buraya da 11 kere. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'e bastıktan sonra buraya sona getiriyoruz. Burayı da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burayı gizliyoruz. Ben sesi bir tamamen açacağım.
Bakın. Allah ben tam korktum. Bakın şimdi zile basınca zil çalacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi biz bir de komşuymuşuz gibi düşünün. Olsun o yanına gideyim de. Anasını yaptığımız. Aç kapıyı. Evet arkadaşlar. Bakın zilimiz oldu. Sen reklam. Arkadaşlar, buraya niye toprak koydum diye soracaksınız. Yani gizlemek için koydum. Yoksa böyle açsak yani güzel gözükmez. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle kapıyı çalmanıza gerek kalmayacak artık. Buraya basacaksınız. Bu arada bunu başka yerlerde yapabilirsiniz. Ama yani eğer benimki gibi istiyorsanız benimle aynı ayarları yapın arkadaşlar. Bu tarz öğretici videoların daha fazla istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve buraya like atabilirsiniz. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.